Söyleyeyim. Bir arada cevaplamayı unuttuğum bir soru geldi. Ne kaç mezun vermiştik demiştik. Genelde yılda ortalama 3000 mezun veriyoruz. Şimdi mezunlarımızın üniversitede kalma gibi bir kalması gerektiğine dair bir şeyimiz olamaz. Çünkü 3000 mezun veriyoruz. Ama ne olabilir? Mezunumuz ne yapacaktır? Yüksek lisans yapacaktır, doktora yapacaktır. Bu dereceleri elde ettikten sonra öğretim görevlisi, öğretim üyesi olarak kalmak isteyebilir. Ama biz ne yapıyor oluyoruz? Bu ilanlar tüm Türkiye geneline yapıyor. İsteriz ki tabii ki kendi mezunun bu niteliğe sahip olsun, o kadroya girsin. Ama bunlar açık ilanlardır. Kim daha başarılıysa o üniversitemize girecektir. Ama şunu söyleyecek olursam, her geçen yıl mezunlarımızın üniversiteye olan bağlılığı giderek artıyor ve kalma istekleri artıyor. Bu bizim için çok önemli bir gelişmedir. Herhalde sizin de sormak istediğiniz asıl şey buydu. Teşekkür ederim. Mikrofonla şey yaparsak. Şimdi bir birim kuruluyorken, bu diyelim fakültedir, kurulma faaliyetlerini yürütecek olan yöneticileri atanır. Ki bu fakülte kurulduğunda ve dekanı atandığında ben henüz göreve başlamamıştım. Yani bu fakültenin bir dekanı vardı zaten. Aynen idari kısmını da yürütecek bir fakülte sekreteri olur. Bu olağan bir şeydir. Bunda mevzuatsal herhangi bir sıkıntı yoktur. Diğer sorunuza gelecek olursam, evet mesela örneğin kütüphane dediniz. Kütüphane bizim de istediğimiz standartlarda sahip olmadığımız bir alan. Öğrencilerimizden bu yönde de çok talep geliyor. Şu ana kadar yapılan projelerin neredeyse tamamı aslında öğrenci ve akademisyenlerimizin bize işaret ettiği eksikliklerdi. Kütüphane konusunda da bir projemiz hazır. Yeni bir alanda, hatta şöyle istiyorduk, sadece üniversiteye hizmet eden bir yer olmasın, tüm şehre, vatandaşlara da hizmet edebilecek nitelikte bir kütüphanemiz olsun istiyoruz. Buna yönelik çizimlerimiz tamam ama bunun için de özel yine çabalarımız olacak. Çünkü niye az önce dedim, yatırımı kesinleşmiş olanları ben sizlere şu an anlatıyor oluyorum. Hayalimizdeki veya planımızdaki olanları değil, ancak kütüphanemizin nerede yapılacağına dair Yer bile belli. Onu da söyleyeyim hadi madem soruldu. Aslında Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin hemen yanında Sağlık Yerleşkesi diyoruz oraya. Orada da üniversitenin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte bir kütüphane yapmayı planlıyoruz. Şimdi ezbere dayalı eğitim dedik. İşte doğru, ezbere dayalı eğitim, sınavlar ezbere dayalı sınav olabiliyor. Ama sistem bunu gerektiriyorsa peki biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Sistemi değiştirecek halim yok. Ama işte Milli Teknoloji Atölyesi bunun bir örneği. Çocuk kafasındaki fikri ister lisedeki öğretmeniyle, ister danışmanlık olarak üniversitedeki hocasıyla, mühendisiyle beraber imkanların verildiği bir ortamda. Çünkü bazen hoca da ben bunu yapmak istiyorum, öğrenciyle beraber güzel çalışır ama malzemeyi alacak bütçesi olmayabilir. Malzemeyi alsa onu işleyebilecek bir laboratuvar olmayabilir. Tüm bu hayalleri aslında gerçeğe dönüştürecek ortamı herkes için sağlamaya çalışıyoruz. İşte ezberi bozan bu. Şimdi örneğin birkaç öğrenci bana hocam biz şunu yapmak istiyoruz diyor. Tamam, neye ihtiyacınız var? Şuna. Ama bir projenizi görelim diyoruz. Yani bunu yapmak istiyorum al sana yap değil. Bir projelendir bakayım nasıl yapmışsın. Evet çalışıyor ediyorlar. Projeyi görüyorsun. Evet gerçekten desteklenebilecek bir atılım yapmış bu çocuklar. Ama diyelim bütçem kısıtlı ama onun üzerine bir yatırım gerektiriyor. İşte onu da başka kaynaklarla çözüyor. Sonra görüyorsunuz o proje hayata geçmiş. Bana ilk sunulduğu an bu kadar kısa sürede hayata geçebileceğine ben şahsen içimden geçirmemiştim. Neydi o? Bir İHA'ydı. Yani dikey kalkış yapabilen bir İHA bizim mühendislik öğrencilerimiz yapabildi ki bu proje takımının yöneticisi daha birinci sınıf. Ekip ikinci sınıf. Ama bakın geceli gündüzlü çalışıldığında neler yapabildiklerini görüyor oluyoruz. İşte bu ezber değil. Bu uygulamanın hayata geçişi. İşte bu teorikten biz çıkalım, uygulamaya geçelimi herkes için söylüyoruz. Öğretim üyelerimiz dahil, öğrencilerimiz dahil. İşte sıra dışılık burada. Niye eğitim fakültemiz Türkiye birincisi olabildi? Bakınız eğitim fakültesi projelerde Türkiye birincisi oldu. Hani sadece mühendislik mi yapar? Yani uygulamalı bilimler mi şey yapacak? Tıp fakültesi mi yapacak bunu? Fen bilimleri mi illa? Eğitim fakültemiz yıllardır Türkiye'ye örnek oluyor. Ama bir taraftan işte bu yöneticilerinin misyonu öğretim üyelerinin istekliliğiyle alakalı. Biz üst yönetim olarak bunların yapılmasını fazlasıyla teşvik ediyoruz. Hatta diyoruz ki buna adım atanlara biz de pozitif ayrımcılık yapalım. Bir kaynağım varsa öncelikli olarak kullanacağım kesim Bu yönde atılım yapanlar, atılımdan kastım ille bilimsel proje değil, topluma katkı anlamında, şehirle bütünleşme anlamında, vatandaşın bir sorununu çözme anlamında hem sorunu tespit etme, belki sana bildirilmemiş ama tespit etme ve çözüm anlamında ne yaptıklarıyla alakalı biz bunları belgelendiriyoruz, raporlattırıyoruz ve sonra sayıya bakıyoruz. Bu stratejik hedeflere kim en fazla katkıda bulunuyorsa, öncelikli bir yatırım, bir destek gerekiyorsa işte bu birimlere yapmayı tercih ediyoruz. Buna pozitif ayrımcılık diyoruz. Ama yapmayana da negatif bir şey yapıyor muyuz? Hayır. Yanındakini pozitif ayrımcılıkla değerlendirdiğim zaman o da kendine zaten bir anlam çıkartıyordur burada. Bu yönde girişimlerimiz oluyor. Şunu dememek lazım. Herhangi bir üniversitedeki bir birey, ya ben ne yapsam, ben tek başıma ne yapabilirim ki dememesi lazım. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptığında neler olabildiğini görüyoruz. Şu an bu yönde bir hareketlenme var. Ben hep derdim ki çalışmak, üretmek bulaşıcıdır. Aynen bu yazıyı bir yabancı kitapta gördüm. Gerçekten de performansı yüksek olan bireylerin bir araya gelmesi aynen bulaşıcılık özelliği vardır, takımını genişletir. Ama ben şunu ek olarak söylüyorum. Çalışmamak da, konfor da bulaşıcıdır. Bir ekip konfora alışırsa yanındakileri de konfora alıştırır. Şu an üniversitede çalışanların yarattığı, oluşturduğu ivme çok fazla ve bu kar topu gibi büyüyor. Bunu desteklemeye çalışıyoruz. Konfora sahip çıkan kesim azınlık olsun, bunu istiyoruz. Şu an tüm göstergeler de bunu gösteriyor. Diyorum ya, uygulama olarak biz öncelikli yaparsak genel olarak sistemler de belli bir süre sonra kendiliğinden değişecektir. Buna birçok üniversitede benzer şekilde adım atmalı. Bunun güzel örneklerini yapan birçok üniversite var Türkiye'de şu an.
Evet. Ya hocam geçen gün bir akademisyenle karşılaştım. Şöyle bir şey diyordu. Çayda gören bir personel çay getirtmekte zorlanıyorum diyordu. Buna ek olarak şunu belirtmek istedim. Daha önce Sağlık İl Müdürlüğü'nde bir toplantı olmuştu. Orada şunu ifade etti Sağlık Müdürü. Tıbbi sekreterler hizmetlerin önüne geçiyor diye. Personel hakkında neler düşünüyorsunuz bu eleştiriler noktasında?
İlk sorunuzu anlamadım. Çay elinde gezdirmekle alakalı soru.
Çay getirtmekte zorlanıyoruz demişti bir akademisyen. Yani iş yaptırmakta zorlanıyoruz demişti.
Kimi?
Personeller.
Personele niye çay getirtiyoruz? Yani o cümle doğru bir cümle değil.
Bilmiyorum.
Bir ikincisi, bakınız az önce ne dedim? Aslında herkes elinden gelenin en iyisini yaparsa Bir kurumu çok fazlasıyla değiştirebiliriz. Herkes vatandaş olarak elinden geleni iyi yaparsa, değil o bağlı olduğumuz kurumu, ülkemizi çok değiştirebiliriz. Burada her bir kesim nasıl davranış içerisinde olması gerektiğini, bunlar aslında tanımlı ama ne yapıyoruz dersen, bazı konuları, şikayet olan konuları nasıl iyileştiriyoruz dersek, bunlar yine hizmet içi eğitimlerle iyileştirme çabası oluyor. Ama ne diyorum? Yöneticiler de bunu yakından takip etmeli. Tekrarlayan, aksaklıklara yol açan ve kendine çeki düzen vermeyen bireyler varsa onlar yakından takip edilmeli, tekrar eğitime alınmalı ama tekrarlayan eğitimlerle hala bir yol alamıyorsak o zaman bu bir davranış bozukluğudur. O zaman da yöneticiler bunun gereğini yapmalı. Bu şekilde düzeltebiliriz. Yani işin özünde yine eğitim var. Ama düşünsene, ben her zaman şunu söylüyorum. Ya muhatap olduğun kişi senin saygı duyduğun birisidir aslında. Duymak zorunda olduğun. Ya düşün ki o senin baban. Düşün ki senin amcan. Düşün ki senin deden. Düşün ki senin kardeşin. Böyle görürsen o şekilde davranabilir misin? Veya düşün ki o davrandığın kişiyle sokakta veya bir ortamda aynı yerde oturmak zorunda kaldın. Örneğin belediyenin bir çay bahçesinde. Rencide olmaz mısın senin davranış modelin? Niye öyle davranayım ki? Bir de şaşırtalım. Beklemediği ölçüde iyi davranışla şaşırtalım. Değil mi? Yani buna hem çalışanlar olarak hem de hizmeti alanlar olarak da biz o davranış içerisinde olmalıyız. Karşılıklı empati içerisinde olursak sorun aslında çözülür. Ama birilerinin aşırı iş yükü asla kötü davranışa mazeret olamaz. Bu doğru değil.
İkinci sorum da şu. Şehir Hastanesi planlaması hızla devam ediyor. Şehir Hastanesi ile üniversite hastanesinin entegrasyonu nasıl olacak? Taşınma olacak veya nasıl bir çalışma olacak?
Şimdi şehir hastanesi açıldığı zaman mevcut hastane binamızın, Eğitim Araştırma Hastanesi binasının ne olacağına dair devletin üst düzey yetkilileri ve kurumları karar veriyor olacak. Bu konuda şu an alınmış herhangi bir karar yok.
Ama şehir hastanesi deyince diğer şehirlerdeki gibi algılanmasın. Diğer şehirlerde şu olabiliyor. Tamamen üniversiteden bağımsız, üniversite öğretim üyelerinin görev almadığı bir şekilde bir tasarım da olabiliyor. Ben şunu biliyorum ki Rize için bu geçerli değil. Yani bizim öğretim üyelerimiz orada görev alıyor olacak. Ama benim karşı çıktığım yanlış bilgilendirme anlamındaki cümle neydi? Ve bu özellikle etkileşim alınsın diye yapıldığına ben inanıyorum. Hastane kapatılacak. Hastane kapatılacakla hastane taşınacak aynı şey mi? Aynı şey olarak algılıyorsak tamam. Hastane kapatılacak. Diyorum ki ben sonuçta üniversitenin en üst düzey yetkilisiyim. Benim hastanenin kapatılacağına dair bir bilgim yok. Bu bilgi nereden? Kaynağı açıklansın yani. Ve hastanenin kapatılıp kapatılmayacağı da yine kapatılsa bile bir değerlendirme üzerine yapılıyor olacak. O günlük ihtiyaç ne, mevcut standartlar ne, şehir hastanesi neyi ne kadar karşılıyor, şehrin başka gereksinimleri var mı yok mu? Bütün bunlar birlikte değerlendirilerek devletin kurumları buna karar veriyor olacak. Söylemeye çalıştığım bu. Dolayısıyla hastane kapatılacak haberi doğru bir haber değil. Hastane taşınacak haberi doğru olabilir ama taşınmaktan kastın ne olduğuna bağlı. Belki tüm cihazlarıyla, her şeyiyle kalacak, sadece personeli gidecek. Cihazıyla kalacak, belki sadece öğretim üyesi gidecek. Orası hastane olarak hizmet vermeye devam edecek. Belki sadece devlet hastanesi olacak. Belki hala eğitim araştırma olacak adı. Belki bir dal hastanesi olacak. Belki hiçbiri olmayacak. Belki bina hiç olmayacak orada. Ama bu konuda alınmış veya niyetlenmiş herhangi bir karar yok. Dolayısıyla etkileşim almak için ve vatandaşı bu sefer eleştiri, kurumlara eleştiri yağmuruna tutmak için haber oluşturulmamalı. Bu habercilik değil. Kapatılacak dediğin an ne deniyor? O buraya bu kadar yatırım yaptınız, şimdi yazık değil mi şeyi kapatıyorsun. Ben kapatılacağından benim haberim yok.
Ama eleştiri olunca eleştiri de o zaman bizlere yapılıyor. Dolayısıyla devletin kurumları, üst düzey kurumları, bürokratları istişare halinde buna karar verilecektir. Benim bildiğim şey şu, şu an alınmış herhangi bir karar yok. Rize için hangisi faydalıysa o yapılacak. Faydalı olduğuna inandığımız karar neyse biz o kararın alınması için özel gayret sarf edeceğiz. Karar öyle alınacaktır demiyorum. Faydalı olan neyse bu istişare edilecek. İnandığımız o faydalı karar neyse onun alınması için olağanüstü çabamızı sarf ediyor olacağız. Tamam. Teşekkür ederim. Var mı başka? Şöyle cevap vereyim. QS gerçekten de çok saygın derecelendirme kuruluşlarının neredeyse başında geliyor diyebilirim. Üniversitemiz QS derecelendirmede şu an yok. Niye yok? Zaten herhangi bir başvurusu yoktu. Başvuru olmadan burada değerlendirilmezsiniz. Ama belki başvuru o niteliklere sahip değildik diye olmamış da olabilir. O konuda bir bilgim yok. Ama biz 2024 yılı itibariyle o QS'in istediği verileri girmeye başladık. Her zaman ne diyorum? Bu tarz derecelendirme kuruluşları 2 yıl sonrasında başlıyor değerlendirmeye. Ve sizin 5 yıllık verinizi değerlendiriyor. Biz ilk kez 2024 yılında başvuru yaptığımız için ve verileri giriş yaptığımız için 2026 yılı itibariyle bir sonuç bekleyebiliyor oluruz. Ama YÖK'ün açıkladığı QS sonuçlarına bakacak olursak, Türkiye'de üniversitelerin büyük bir kısmında ciddi atılımlar var. Biz her zaman ne diyorduk? Bakınız, aynı seviyede kalsanız bile, diyelim bir iyilik seviyeniz var, o seviyeyi tutuyorsanız bile aşağıya gidebilirsiniz. Hafif artışlar olsa bile aşağıya gidebilirsiniz çünkü büyük bir yarış var şu an. O yüzden ciddi atılımlar yapmamız gerekiyor. Bu %100'e yakın artış işte bu ciddi yükselişlerden bir tanesidir. Bunların yansımasını bekliyor olacağız. Üniversitemizin köklü kuruluşları var. Herkes her anlamda, her alanda elinden gelenin en iyisini yapıyor ki buralarda görünürlüğümüz yukarılarda olsun. Biz şuna inanıyoruz. Hele 4 yıllık bir veri girişi yapılmış olduğu zaman kesinlikle bu derecelendirme kuruluşlarında iyi bir yerlerde olmaya başlayacağız. Umudum oldukça yüksek. Teşekkür ederim.
Eğer isterseniz şantiye şefimiz şu an burada. İsteyen basın mensuplarımızı